Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Ethereum'u inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta Ethereum'a geçmeden önce piyasalar hakkında bir açıklama var, ona bir bakacağız. Şant Manukyan açıklamış. Kendisi iş yatırımın direktörü, biliyorsunuzdur çoğunuz. Baktığımızda şundan bahsetmiş. Bakalım Fed piyasası ne kadar likide vermiş demiş. Ondan sonra vermemiş. Ters repo ile 390 bin dolar çekmiş demiş. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Piyasaya hani bazı insanlar söylüyordu ya, Fed durmadan para akıtıyor, Fed durmadan para akıtıyor. Bu yüzden enflasyon şişti. Tapering yani küçülmeler başlayabilir vesaire. Bununla alakalı konuşmalar oluyordu. Şant Manukyan da bunu atmış. Yani ters repo vermiş. Aksine dolar çekilmiş demiş. Bundan mütevellit de zaten şundan bahsetmiş. Enflasyon beklentilerinde gerileme olabilir demiş. Bu da bize şunu gösteriyor. Hani bazıları diyor ya 2022'ye gelmeden önce biz faizlerde artış göreceğiz. Hayır, görmeyeceğiz. Yüksek ihtimalle Fed böyle piyasadan para çeke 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 o enflasyonu bir şekilde düşürecek. Ama ben 2022'den önce faiz arttıracağını düşünmüyorum. Zaten Amerika'da da korona tam olarak bitmiş değil. Hani ciddi bir azalma var evet. Ama hala tam olarak bitiremedi onlar da. Şu an tam olarak bitiren yok diye biliyorum zaten aşılamayı. Koronayı da bitiren yok. Birkaç ülke var diye biliyorum sadece. Baktığımızda yani şunu görebiliyoruz. 2022'ye gelmeden faiz artışı olmayacak. Buradan bunu anlamamız gerekiyor. Ha, Fed'in para toplaması, piyasadan para çekmesi de iyi bir şey değil aslında. Bunu da söyleyeyim yani. Ama faiz arttırımı kadar kripto para için daha kötü olamaz. Ethereum için Ethereum'un kurucusu Vitalik bir açıklama yaptı. Şundan bahsetti. Ethereum Bitcoin'i geçebilir dedi. Baktığımız zaman şimdi bana birazcık zor geliyor. Neden? Ethereum'un toplam arzı 250 milyon tane diye biliyorum. Bakın 250 milyon tane. Bitcoin'e bakıyorum 21 milyon adet. Şimdi yani arada uçurum var. Bu yüzden Ethereum Bitcoin'i geçecek demek birazcık hani bana astronomik geliyor ama tabii ki yani birazcık da şey var. Kimse yoğurdum ekşi demez. Yani Vitalik'in de olayı bu aslında. Direkt burada hani Bitcoin'i geçecek diyor. Neden diyor? Bunu insanları cezbetmek için diyor. İnsanlara yatırım yapsın diye diyor. Bu sebepten ben geçeceğini düşünmüyorum ama Ethereum'da ciddi bir rakam artışı görebiliriz. Yani price'te, fiyatta ciddi bir artış olabilir. Bunu söylemek istedim. Bunun nedenine de gelince şu. Londra'da olacak güncelleme. Londra güncellemesinde şu var. Tarihi de belli olmuş bu arada. 14 Temmuz 2021 tarihinde gerçekleşecekmiş. Ve bu güncelleme işlem ücretlerini azaltırken piyasadaki toplam Ethereum arzını da azaltmayı planlıyor. İkisine baktığımızdan ikisi de olumlu. Yani işlem ücretlerinin azaltılması çok olumlu. Zaten aşırı bir işlem ücreti vardı. Bakarsak şurada. Evet, şundan da bahsetmiş. Proof of Work. Yani Proof of Work neydi arkadaşlar? Birazcık daha eski olan sistemdi. Çok hantaldı. Bitcoin de Proof of Work kullanıyor. Dogecoin de bunu kullanıyor. Bunun yerine Proof of Stake, yani daha hızlı olan sisteme geçeceklerinden bahsetmiş. Bu da zaten fiyatların direkt olarak yükselmesi beklerken işlem ücretlerinin ciddi oranda azaltılması planlanıyor. Gördüğünüz şekilde onlar da bahsetmiş zaten. Yani işlem ücretleri azaltılacak demiş. Bu da tabii ki olumlu olarak görünüyor ve olumlu olarak okuyorum.
Bu arada arkadaşlar şimdi 14 Temmuz diye bir şey var ama bazı insanlar şunu yapıyor. Mesela 14 Temmuz günü tam açıklama yapılmadan önce Ethereum'u alıyor ve bunun yükseleceğini zannediyor. Arkadaşlar olay şöyle değil. Yani siz beklentiyi satın almanız lazım. Siz direkt haberi satın alamazsınız. Bu iyi bir şey değil. Yani ne demek istiyorsun derseniz şu. 14 Temmuz'a kadar Ethereum tutarsın. Tam 14 Temmuz günü satarsın. Neden? O haberin çıkmasıyla birlikte piyasa düşebilir. Yani ters tepki verebilir. İnsanları aldatabilir. Yani bu yüzden 14 Temmuz'a kadar tutman faydalı olur ama 14 Temmuz'da birazcık çıkartabilirsin benim gözümde. Tabii ki bu benim değerlendirmem. Şimdi Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'de ne var diye. Bitcoin'e baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bir günlük grafikte, özellikle logaritmik grafikte altımızdan gelen desteğin hala var olduğunu görüyoruz. Yani özellikle şurada da kullandık ve sektik. Şimdi çıktık. Şurada yutan boğa adlı mum formasyonunu yaptık. Bu mum formasyonu genellikle olumludur ama bildiğiniz şekilde ben günlük grafiklerde mum formasyonuna bakmanın pek olumlu olduğunu düşünmüyorum. Günlük grafikte ayrıyetten baktığımız zaman da akşam yıldızı mum formasyonu oluşuyor gibi duruyor şurada. Tabii ki günlük grafikte ben mum formasyonunu, bakın tekrar ediyorum, bakılmanın uygun olduğunu düşünmüyorum. Bence bakılmamalı. Haftalık grafikte de baktığımızdan mum formasyonlarına herhangi bir mum formasyonu yok. Ancak şöyle bir şey var. Baktığımızdan 2 haftanın ardından ilk defa yeşil mum açıyoruz. Bu da tabii ki olumlu. Yani arkadaşlar kısacası altımızdan gelen destek hala sürüyor. Bu da tabii ki Ethereum'u etkileyebilir. Daha doğrusu olumlu etkiler. Başka bir şeyimiz var. Başka bir verimiz. Bitcoin'in logaritmik çalışmasını yaptım. Yani eğri çizdim. Ve eğriye baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdan gelen bir eğrinin olduğunu görüyoruz. Bakarsak şurada bir kere vurmuş, şurada bir kere çalışmış, şurada bir daha çalışmış ve şurada çalışıp tepki yemiş, düşmüş. Bakarsak altımızda da arkadaşlar şöyle bir eğri var. Şurada bir kere çalışmış, şurada var, şurada var, şurada var. Ve şu an tekrardan inmemiz durumunda arkadaşlar maksimum 24-23 binleri gösteriyor bu eğride. Bu eğriyi de göstermek istedim. Bu eğri de aslında bir nevi bize güven veriyor. Bu arada arkadaşlar bazıları diyordu yani burası tepe diye. Arkadaşlar bakarsak ne zaman biz Bitcoin'e tepeleri yaşasak, mesela 1000 doları yaşamışız şurada. Devasa bir tepe aslında. Mesela 1000 doları yaşadığımızda şunu görüyoruz arkadaşlar. Bakarsak devasa bir hacim var ve piyasa çöküyor. Bakıyoruz arkadaşlar şuraya. Tam Bitcoin'in tepesi yani 20.000 dolar civarlarına yine devasa bir hacim var ve piyasa tekrardan düşüyor. Ama şu an baktığımız zaman yani çok bir hacim yoktu bu piyasada. Bu sebepten ben buranın tepe olduğunu da düşünmüyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Eğriye baktığımız anda da zaten eğri A ile alttan gelen bir desteğimizin olduğunu, üstümüzde de eğrinin 67.000 67.600 gibi olduğunu söylüyor. Bunu da göstermek istedim sizlere. Şimdi diğer bir çalışmamız var, buna da bakalım. Bu da bir eğri çalışması. Bu günlük grafikte daha güzel gözüküyor. Bunları neden gösteriyorsun diyenler var arkadaşlar. Bunları göstermemin sebebi şu. Bitcoin'deki olası bir hareket Ethereum'u elbette etkiliyor. Yani Bitcoin'i bu piyasanın ağır abisi olarak nitelendirebiliriz bence. Bakarsak bu eğride arkadaşlar şöyle çalışmış. 1, 2, 3, 4, 5 kere vurmuş. Şu an çıkmamız durumda da arkadaşlar bizi 49.000 50.000 civarlarına götürüyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Hani bana sorarsanız ben de 49.000 50.000 civarlarına gelebileceğimizi düşünüyorum. Ve 49.000'den tepki yiyebileceğimizi düşünüyorum. Neden diyenler var. Arkadaşlar 49.000 diye adlandırdığımız yer Golden Pocket bölgesi ve önemli bir, bakın tekrar diyorum, önemli bir yer olacak. Önemli bir direnç hattı olacak. Bu sebepten bakarsak arkadaşlar bugün çıkmamız durumunda üstümüzde 54.000 var. Evet ama ben tahmini olarak 30 Mayıs gibi 50 bin lira ya da 49 bin lira çıkacağımızı düşünüyorum. Hatta 5 Haziran'a kadar sarkabilir bu. 5 Haziran'da çıkacağımızı düşünüyorum. Bu sebepten 49 bine çarptığımız zaman hem Golden Pocket'la hem de yukarıdan gelen eğriyle karşılaşacağımızdan dolayı bir düşüş olabilir. Ve bu hani gerçekten büyük bir çöküş olacaksa, eğer gerçekten büyük, büyük bir çöküşü düşünüyorsak bu tabii ki arkadaşlar insanları içeri almak için bir fırsat olabilir. İnsanlar atlar buradan ve piyasa tekrardan çakılabilir. Bunun da uyarısını yapmak istedim. Şimdi gelelim arkadaşlar dominansa bakalım. Ethereum'da bildiğiniz şekilde bir altcoin olduğundan dominans tabii ki bunu etkiliyor. Bakalım dominansta ne var? Dominansa baktığımız zaman arkadaşlar özellikle günlük grafikte üstümüzden gelen dirençlerin olduğunu görebiliriz. Yani dirençler geliyor üstümüzden ve bu dirence bakarsak şurada tekrardan çalıştı ve tepki yedirtti bize. Tekrardan aşağı yönlü düştük. En alta inmemiz durumda 39.12 seviyesine, üste çıkmamız durumunda da direnç olarak 46.30 seviyesini çarpacağımızı düşünüyorum. Bu sebepten dominansla da olumluyum. Bakarsak üstümüzden hala gelen bir direnç var. Ve bakarsak dominans hani çok güçlü durmuyor ve dün olan, yani dün hepiniz gördüğünüz Bitcoin'de ciddi bir yükseliş oldu ve ciddi bir yükseliş olduğu zaman dominans %5.19 düştü. Biz buradan ne anlıyoruz? Yani Bitcoin çıktığı zaman dominans demek ki düşecek. Yani güçlü bir şekilde düştüğüne göre demek ki genellikle bu olacak. Ve bakarsak şu an Bitcoin ekside olmasına rağmen dominans hala ekside, yani artıya geçmemiş. Bitcoin'e dominans ters işliyor gibi düşünebiliriz bunu. Bu tabii ki doğru bir açıklama değil ama böyle olduğunu düşünüyorum özellikle bu aralar. Bakarsak bu sebepten Bitcoin'ler 49.000'e çıkacaksa altcoin'lerde tekrardan kısa bir rally olacağını da düşünüyorum. Oradan sonra ikili dip yapıp tekrardan yukarı yönlü çıkabiliriz. Onu söylemek istedim. Peki şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'da ne oluyor? Yani Ethereum'un grafiğinde neler var? Hepsine baktık. Bir de bir Ethereum'a bakmadık. Ethereum'da dün acayip bir artış gördük. %26.33'lük bir artıştı. Piyasada en çok artan coinlerden de birisiydi. Bakın bunu söylemem gerekiyor. Baktığımız zaman şunu görebiliyoruz biz Ethereum'da. Şu eğer diyoruz yani Bitcoin 49.000 dolara çıkarsa, Bitcoin 49.000 dolara çıkarsa biz de arkadaşlar Ethereum'un, bakın Fibonacci'yi çekiyorum şuradan. 4 saatte alalım bir dakika. Evet, şuradan tuttum. Şuraya kadar çektik. 72, 70, evet şurası. Bakarsak arkadaşlar bu arada Fibonacci'nin de nokta atışı çalıştığını görebiliriz. Yani bakarsak 382 bölgesinde özellikle nokta atışı bir şekilde direnç olarak çalıştığını görebiliriz. Her neyse. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Eğer diyoruz Bitcoin 49.000 dolara çıkarsa ben o zaman arkadaşlar Ethereum'un 3400 civarlarına çıkabileceğini düşünüyorum. Ve hani diyorum ya uzun vade tutacaksanız şunu da söyleyebilirim. Hala kurumsal firmaların yıl sonu beklentileri 100 bin 500 bin dolar aralığında gidip geliyor. 300 bin dolar diyen var ama minimum 100 bin dolar, yani onu söyleyeyim. Ve bu sebepten hani Ethereum'da o Londra olumlu bir güncelleme. O Londra güncellemesi de sorunsuz bir şekilde işleyecekse bizim geleceğimiz yerler ve Bitcoin'de hani 100 bin dolara gelecekse bizim geleceğimiz yerler yüksek ihtimalle 6 bin dolarlar olacak Ethereum'da yıl sonuna kadar. Ama hani diyorum ya eğer 49 bin dolara giderse, kısa vadeli konuşuyorum.
Şu da olabilir. Yani 49.000'e gideriz, düşeriz. 2 ay yan gideriz. Aşağılardan yan gideriz. Ciddi bir düşüş yaşarız. Ondan sonra tekrardan yukarı yönlü çıkmaya, 100.000 dolarla konuşmaya başlarız. Bu da olabilir. Ama şimdi buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yani üstümüzde arkadaşlar 3400 dolarlar civarında önemli bir direnç olacak. Bunu söylemek istedim. Şimdi de Ethereum'un Bitcoin karşısında bir grafiğine bakalım. Yani Bitcoin karşısında ne yapıyor peki? Çünkü dolar karşısında baktığımız zaman hep birlikte şunu gördük. Evet, dolar karşısında iyi bir performans gösteriyor. Dolar karşısında baktığımız zaman 3400'ler hedef olarak gözüküyor. Bunlar tamam. Günlük grafikte baktığımız zaman peki ne var? Günlük grafikte Bitcoin karşısında baktığımız zaman şunu görüyoruz. Altımızdan gelen desteğin olduğunu görebiliriz logaritmik grafikte. Logaritmik grafiği kapatırsak da 4 saatlik grafikte şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte bakın ben bunda şunu görüyorum. Özellikle dominansın da düşmesiyle birlikte Bitcoin karşısında daha da fazla değer kazanıyor Ethereum. Bunu görebiliyoruz ve bakarsak şurada aslında omuz baş omuz formasyonunu yapabilir gibi duruyor. Bakarsak şuradan mesela bir tepki yersek ki yemiş de bakarsak aslında omuz baş omuz olabilir buradan. Bakarsak şuradan birazcık daha tepki yersek döneriz şöyle. Omuz baş omuz olabilir. Bunu söylemek istedim ve buradan tekrardan yukarı yönlü çıkabiliriz. Bakın bunları tekrar ediyorum. Tekrardan yukarı yönlü çıkabiliriz. Ve bakarsak zaten Fibonacci oranına şuradan mesela tuttum şuradan. Şöyle bir kapatalım. Bakarsak arkadaşlar Fibonacci oranında tam 886 ile 786 bölgesi arasındayız. Buralar güçlü direnç ve güçlü destek bölgeleri. 786 genellikle piyasa söyler. 886'yı da ben ekledim. Ben öyle düşünüyorum. Bakarsak bu sebepten buraya aşmamız durumunda daha da güçlü bir şekilde 1.618'lere kadar çıkabileceğimizi düşünüyorum. Neden? Dominans düşüyor. Bitcoin çıkıyor. Ama Ethereum bunun karşısında daha da güçlü çıkıyor. Bu da tabii ki olumlu oluyor. Bu sebepten bakın tekrar ediyorum. Ben Ethereum'da güçlü yükselişler bekliyorum. Özellikle ben bakın şuradan tekrar ediyorum. Açalım şuradan da. Hop bir dakika. Evet. 4 saatlik grafik. Evet, 4 saatlik grafikte bakarsak zaten hatta 1 saatte bakalım isterseniz. 1 saatlik grafiğe bakarsak arkadaşlar şuradan zorlarsanız flag bile çıkartabilirsiniz zaten. Mesela şuradan tut. Şunu da şöyle çiz. Ya bakarsan şuradan flag bile çıkartırsın zaten sen. Ya bu sebepten arkadaşlar baktığımız zaman bütün hava bizim lehimize duruyor. Zaten uzun süredir diyoruz yani Bitcoin'de artış görebiliriz diye. Bu da aslında bunun yani bir bahanesi olabilir, bir hikayesi olabilir. Çünkü dün Tesla'dan da açıklama, yani Elon Musk'tan da olumlu açıklamalar geldi. Bu sebepten arkadaşlar tekrar ediyorum 49.000 dolar çıkacağımızı düşünüyorum. Ve bu 49.000 dolar çıkarken dominansın düşeceğini, bu sebepten Ethereum'un daha da güçlü çıkacağını da düşünüyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.